Motorumuzun eksik parçasını söyledik, sipariş verdik. Parasını da ödedik. Şimdi gidelim şu aç karnımızı bir doyuralım. Ko- Efendim?
Pardon ya. Ee, ya ben abiye videomu çektirmeye çalışıyorum da abi çekemedi. Rica etsem videomu çeker misin?
Tabii çekeyim. Ver dayım istiyorsan ben çekerim. Buyurun. Sağ olasın dayım. Ya ekranı kapattım yanlışlıkla.
Allah Allah.
Bir bakar mısın?
Teşekkür teşekkür ederim. Bir şey bir şey soracağım.
Rica ederim. Çek.
Ben seni galiba tanıyorum ya.
Instagram'dan falan mı?
Sen Mert Cömert Bey değil miydi?
Evet evet Cömert.
Merhaba, memnun oldum.
Merhaba.
Melike ben.
Gencay ben de memnun oldum. Bir, bir bak istiyorsan videona.
Ben de çok memnun oldum. Bakayım.
Çekilmiş mi? Çekilmediyse bir daha çekelim.
Bakayım. Tamam.
Dayı da yardım ediyormuş sana. İyi en azından.
<laughs> Vallahi çekemedi ya yaşlı ya.
Bir bak, olmadıysa tekrar çekeriz.
Olmuş tabii.
Dövmelerin de güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Kaç tane dövmen var?
Vallahi rahat elli altmış tane falan dövmem var.
Ey maşallah. Bende de var da yirmi tane falan en fazla.
E, senin dövmelerin de güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim. Yemek yemeye falan çıkacağım.
Ya bir şey
Gel istersen, senin de vaktin varsa bir kahve içelim.
olabilir. Ee, bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
Ya motor ben çok seviyorum da beni gezdirir misin motorla?
Tamam. Olur. İstersen önce yemek yiyelim veya gezdireyim seni, sonra bir kahve içmeye falan gidelim.
Tamam, tamam olur.
Hangisini yapalım? Vaktin var mı?
Ol var.
İstiyorsan önce turlayalım.
Önce turlayalım sonra kahve içelim.
Ha, tamam öyle yapalım ama kaskı takman lazım. Kasksız bindiremem.
Tamam, tamam problem değil.
E, tamam. Gel o zaman direkt motorun oraya geçelim. Sen sürmek ister misin? <laughs> Şakaydı.
Ben bilmiyorum.
Kendimi seviyorum. Gel istersen. Korkar mısın motordan?
Yani çok korkmuyorum ama hız yapmazsan çok sevinirim ya.
Hız yapmazsam sevinirsin.
Evet.
Teker yaparsam daha çok sevinirsin bence.
Hayır, hayır, hayır.
O zaman kirpiklerin uçmasın senin. Camını kapat.
Güzel sürüyorsun ama şoförlüğün güzel.
Daha sürmedim. <laughs>
Allah Allah. Sen bile neler olur. Aman aman. <laughs> Kaç yaşındasın bu arada?
Yani kaç gösteriyorum diyeceğim de kaskımı hiç çıkardım mı bilmiyorum.
Yok, çıkarmadı. Sosyal medyada da görünmüyor yüzü.
Evet, yüzümü göstermiyorum. Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki yaşındasın.
Normalde daha uzun durduğumu söylüyorlar.
Ya ama belli oluyor o içindeki çocukluk yüzünden falan.
Evet. Biraz estetik falan yaptırdım. Meme estetiğim var. Ee, işte burnum ve dişlerim estetik. Onun dışında şimdi götümü yaptırmayı düşünüyorum.
Geleceğe yatırım.
Tabii ki.
<laughs> Ya şurada bir sigara içelim, sonra ne yapacağımıza karar verelim, olur mu?
Güzel. Tamam, olur. Bu arada ben de yüzünü göreceğim benim için de.
<laughs> Evet. Yardımcı olayım mı?
Oldu mu?
Oldu ama şuradan çekmen lazım. Şimdi şöyle. Çıkar bakalım.
Gel, yüzünü görmüş olduk.
Evet.
<laughs>
O zaman şimdi kahve içme. Gözlüğün de güzelmiş, yani çalıyorum senden.
Al senin olsun. Temu'dan aldım. <laughs>
<laughs> Reklam değildir.
Evet.
Daha önce hiç motora falan bindin mi?
Ya çok binmedim ya açıkçası. O yüzden korkuyorum biraz. <laughs>
Aslında çok güzel bir şey.
Ben korkuyorum ya. <laughs>
Alıştırırım ben sana. Gel bin istiyorsan.
İniyorum.
Bin bin.
Bindim.
<coughs> E yüzümü gördün, ne düşünüyorsun?
Vallahi hiç beklediğim gibi değil yani. Ben dedim yüzünü kapattığına göre dedim galiba kötü <laughs> var.
Sakat falan.
Vallahi güzel, yakışıklı.
Evet, teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bu arada ben dövmeyle de ilgileniyorum. Dövmelerine de bittim. Dövme falan da yapıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Bana da yaparsın belki bir gün.
Yaparım.
Şimdi ben de yeni dövme yaptıracağım bacağıma. Hazır yaz geliyor.
Ne düşünüyorsun?
Bir tane bir kuru kafa var. Ee, <laughs> kuru kafa şeyle ahtapot.
<laughs>
Ama yüzü böyle kuru kafa. Güzel bir renkli değil.
Renkli mi?
Ben renkli dövme sevmiyorum.
Ee, ben de renkli çok seviyorum.
Renk.
Yapması zevkli oluyor. Ve geldik. Ben de genelde burada kahve içiyorum. Evime de çok yakın.
Benim tercihim Starbucks ya.
Tercih meselesi.
Tabii.
Genelde işte burada kahve içiyorum. Ondan sonra da buradan havuza falan gidiyorum.
Allah Allah, havuz nerede var?
Benim oturduğum evde.
Ha.
Yardımcı olayım istiyorsan. Vaktin varsa havuza da gidebiliriz.
Ya bugün bir kahvemizi içelim de daha sonra tanıştık zaten, tanışmış olduk.
Bir dahakine de havuz mu diyorsun?
Olur.
Olur. Hadi gel kahve içelim.
Ya ben bir şey daha rica edeceğim de senden.
Tabii.
Ee, motorla benim bir iki e, video fotoğrafımı çeker misin?
Çekerim ama otoparka gidelim istiyorsan orada daha güzel çıkar.
Nerede çekebiliriz? Tamam, olur.
Tamam.
Şu gözlüğümü vereyim.
Telefonunu... Bu gözlük de benim zaten artık. Ben sahiplendim bunu.
Evet. Senin.
Bir saniye ben takayım. Bunu takması zor ya. O zaman şimdi fotoğraf çekme.
Evet.
Motorcu abla. Sana da böyle bir tane motor alalım.
Çok küçük ya. <laughs> Büyük yüz ellilik falan olabilir aslında.
Büyük alalım. dokuz yüzlük olur mu?
Hayır. <laughs> Çok fazla. Şey gibi, e, uçak gibi falan. <laughs>
Şimdi şey yapalım. Benim evin otoparkına gidelim. Oranın eksi katları var.
Tamam.
Hem boş olur hem de güzel fotoğraf çıkar.
Tamam.
Bence gayet okey.
Evet.
Bin üstüne bakayım benimse. Çantanı da ver istiyorsan. Ha, kız işi yapıp çantanı da buraya takabilirsin ha, güzel durur. Ben dur şunu kapatalım, çok parlıyor.
Birazcık açık olsun.
Açayım istiyorsan motoru.
Yok yok ama.
Ama bir şey söyleyeyim, çok güzel çıkıyor.